Merhaba arkadaşlar. Ben Çılgın kanalındayım. 14 gün, 13 gün sonra bu arada Kral kanala geri döneceğiz. Adım Kral Kanal olacak. Hadi bakalım. Kardeşimle ayı oyunu oynuyorum. Part 4. Devam ediyoruz. Maysa?
Parkta kapandı.
Nasıl kapandı?
Kapandı.
Maysa nasıl kapatmayı becerdin?
Kapandı.
Ha, geldik geldik.
Aa, şarj alet çıkmış.
Maysa. Ya Maysa niye yaptın ya?
<laughs> Ben yapmadım.
Maysa küserim.
Ben yapmadım gerçekten. Kendisi oldu. Şöyle gideyim.
Ya Maysa çabuk. Kendisinde çöl yok ki, hemen çöle gidelim diyor.
Var ya.
Ben 18 ayı kurtardım. Sen kendin oynasan çöle gidemezsin bu arada.
Kendim oynamayacağım ki zaten. Kendim oynayacağım.
Maysa biraz bağır, duyamıyorlar seni.
Ben kendim oynayamayacağım ki zaten.
Ya Maysa öyle mi dedik? Tamamdır.
Yetti.
Geldik.
Yetti.
Maysa reklam izlemeye devam ediyor. Hadi arkama atla.
Abi reklam izlememi devam ediyor.
Hadi ya Maysa.
Reklam izliyor.
Ne izliyorsun?
Abi beni bekle, beni bekle. Tamam izliyorum.
Maysa biraz yüksek sesle konuş.
Beni bekle, beni bekle.
Öyle mi dedik? Tüp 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 tüp, böyle konuşma da. Böyle konuş. Maysa böyle konuş bak. Anladın mı? Anladın? Öyle konuş demedim.
Tamam geliyorum.
Bir kere gelemedim.
No, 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 no. Tamam.
Gel hadi arkama atla.
Neredesin ki?
Sen araba süremiyorsun. Sen arkama atla. Sen sür. Bu sefer ben senin arkana atlayacağım. Hadi. Sür. Maysa bekle.
Abla?
Ben de atladım arkana. Süremiyorsun ki, hadi git. Niye arkaya gidip duruyorsun? Maysa şu an ne yapıyorsun acaba? Niye fotoğrafı... Tamam ben öne geçeceğim. Çık bir. Çık. Çık.
<laughs> Araba gitti.
Ben oradan, sen oradan gidemezsin de hayır değil.
Neyse ben de geliyor peşinden. Ben basa duruyorum.
Aa, düşüyormuşuz.
Düşebiliyoruz işte.
Ben hep buna basıyorum.
Bence basma. Ya da bas ona. Hep ona bas. Tamam mı?
Ben zaten şey oluyorum. Abi bak ben zaten ne yaptım bak. Üstünde duruyor.
Tamam, üstünde dur öyle.
Ama geldiğinde
Öyle üstünde dur. Anladın?
o zaman ben oraya nasıl geleceğim?
Ben seni getireceğim, bekle.
Sen
Maysa burada bir şey var. Sen çıkacaksın oradan. Çıkacaksın buradan, tamam mı? Çıktığında tamam. Çık sen. Hayır öyle demedim. Dışarı çık. Tekrar oraya çık. Orada beni bekle. Ben geliyorum.
ya
Bak ne oluyor. Göstereyim ben sana. Buradan çıkıyorsun. Maysa bak böyle oluyor. Tekrar buradayım bak. Maysa bak bir orada bekle beni. Nerenin üstündeyim söyleyeyim mi bak. Senin olduğun yerin üstündeyim ayrıca. Bir şey değişmedi, gördün mü? Maysa sen de benim yarattığım merdivenden çık, tamam mı? Şimdi merdiven yaratacağım ben senin için. Hadi çık buradan. Hadi ya, küstüm Maysa ya.
çıkıyorum!
Tam videonun çok güzel bir yerisinde.
<laughs> Ya çıkıyorum!
Hadi çık. Maysa şaka yapmıyor. Hadi çık.
Çıkıyorum! Bulamıyorum!
Maysa gel. Ben sana göstereceğim. Heh, gördün mü beni?
Buldum!
Gördün mü beni? Oradaki merdivene gideceğiz işte.
Git zıplayarak uzaktan gitmesen olur muydu?
Ne diye?
Bekle.
Göbek saldırısı yap diyorum ben orada.
Abi bekle, bekle.
Bekliyorum ya.
Bekle, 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 bekle. Gördüm seni.
Göbek saldırısı yapmayı biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bunu yapmayı.
Marsa gel yanıma gel.
Gelmeyeceğim.
Gemiyi süreceğiz, hadi gel.
Gelmeyeceğim. Oradan canavarlar çıkıyor.
Canavarlar yok, gel. Bak yok, gel.
Ama ben bu ayıyı kurtarmak istiyorum.
Kurtaramazsın ay, gel.
Gelmeyeceğim.
Küserim yoksa.
Geliyorum tamam ya. Acaba ama toprak canavarları çıkmasın ha.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Çıktılar. Beni öldürecek. Çuval sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Hey dostum.
Marsa bunu çok iyi izle.
Timsahların oraya.
Gidiyoruz. Yahoo.
Beni düşürme buradan Allah ekber.
Düştü.
Aa zıpladım.
Düşmedi. Marsa sen sür hadi. Düz yoldayız hadi. Sürersin sen.
Niye düşürdüm? Tamam tamam.
Hadi sür. Düz yoldayız.
Uçta dur ama uçta.
Sürsün. Tamam.
Uçta dur.
Uçta duruyor.
Hayır en uç.
En uçtayım böyle mi? En uçtayım ha. Niye gitmiyor?
Uç. Tamam hadi. İnme sakın oradan.
Tamam inmiyorum. Gider misin acaba?
Gidemiyorum. Gitmeyi sevmiyorum.
Nereye gidiyoruz? Piramide mi dalacağız?
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Düşüyoruz. Allah düşüyorduk. Düştüm düştüm düştüm. Marsa durdur gemiyi. Ben düştüm ben düştüm. Marsa gemiyi durdur. Gemiyi durdur. Gemi gidiyor. Hayır. Bindim bindim tamam bindim. Gidebilirsin kaptan.
Zaten gidiyordum ki.
En uca gidiyorum.
İniyoruz. İniş yapıyoruz.
O nasıl iniş yapmak, beni toza buladın. Maysa ben nerelerdeyim acaba şu an?
Nerelerde?
Hadi gel ben birazcık sürüyorum gel.
<laughs>
Seni toza bulayacağım ben. Şimdi görürsün.
Bulamaz. Bulamaz ki, bulamaz ki. Ama timsahların oraya gitme, gitme, gitme.
Canavarlar çıkıyor.
Bu arada yerden canavarlar çıkıyor, görüyorum. Çünkü seslerini duyuyorum.
Aha gitti. Maysa <laughs> gitti. Gemiden gitti. Bak koşmaya başladı.
Gel buraya. Yoksa sana çiçek vereceğim. Al, al çiçeğini git buradan.
Timsahların olduğu yerden geçiyorum şu anda. Geçtim.
Görüyorum seni. Abi lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Beni yakalarsan olur. Tamam hadi ben.
Anne elinden tableti al, beni sinirlendiriyor.
Tamam geliyorum geri geri.
Vermesen iyi olur.
Ama o zaman sen süreceksin, olur mu?
Hayır.
O zaman gidiyorum ben. Hadi sen sür.
Bindim bile.
Sürsene.
Sürmeyeceğim, sürmeyeceğim.
O zaman gitmeyeceğiz. Burada kalacağız. Timsahlara yem olacağız.
Tamam, tamam. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Devalara gitmeyeceğim.
Hadi ben düşerim buradan bak. Hadi.
Timsahların oraya gidiyorum.
Bence gitme çünkü beni ham yaparlar burada. Oh. Nereye çarptın?
Ya ben timsahların oraya gitmek istiyorum.
Tamam ben seni götüreyim oraya. Tamam götürüyorum.
Sen uçta döneceğim.
Tamam uçta duruyorum tamam. Bekle bekle. Tamam uçta duruyorum Maysa, yapma. Uçta duruyorum. Maysa!
Tamam. Beni oraya götürdün mü?
Uçta duruyorum hadi. Sen git. Geri geri git. Geri geri gitmeyi biliyorsun. Buna basacaksın bak. Tamam geri geri gitme böyle. Gidiyorum. Şu an geri geri gidiyorsun. Git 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 git. Git geri geri git. Başka bir şeye basma. Git. Tamam git git git. Arkadaşlar ya bekle. Ben basayım. Şimdi timsahların oradaki yerdeyiz. Şimdi buraya gitmeyi ben yapmam gerekiyor Maysa.
Hayır.
Tamam. Maysa şarjdan kopardın. Şunu şarja takar mı?
Sen gideceksin. Ben kalacağım. Ben o
Bu tabletten götüreceğim ben bunu. Hadi. Maysa timsahlı yere geçtik çabuk. Maysa timsahlı yere geçtik. Hadi ileri ileri. Hadi git.
gidiyor.
Böyle yapma. O geri gitme. O geri gitme.
Gidiyoruz.
Abi.
Timsahlı yerdeyiz. Buna basmayı bırak. Bunu basmaya bırak. Niye bastın ya?
Ya ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Ben senin ya. Ben senin ya. Geldik bak.
Ya ben oynamıyorum.
Tamam oynama o zaman. Geldik. Ben seni götürüyorum bak. Şu anda.
Ya.
Tamam geldik bak. Al. Hayır gidemedik. Birazcık ağaçlığın olmadığı yerden gideceğizmişiz Maysa. Hadi. Ağaçlığın olmadığı bir yerden gideceğiz. Değil mi? Maysa benim tabletimi oynarsan. Maysa! Hadi bin çabuk bin, girdik.
Hı.
Al Maysa al. Al girdik oldu mu?
Suya gidiyor. <laughs>
Beni öldürecek bu ya. Hadi git. Hadi git.
Uçtasın değil mi?
Uçağa gidiyorum. Gittim. Hayır hayır düştüm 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 düştüm. Nereye gidiyorsun? Beni bekle. Tamam gittim. Geldim. Uçtayım. Ya yine mi buraya girdin? Timsahlar beni ham yapmasın. Yapmıyorlar güzel.
Ver bir tabletini. Küsüyorum, küstüm.
Ham yaptıracağım.
Hayır yaptırmayacağım. Söz, söz. Kardeş sözü. Kardeş sözü ver.
Al. Ben de bunu kontrol ederim.
Kardeş sözü.
Gidiyoruz bay bay. Ne? Nereye gidiyorsun acaba?
Bakma.
Timsahları ham olmaya gitsin. Ben senin şimdi Maysa.
Aferin, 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 aferin.
Al timsahları tam oluyor bildiğin. Bildiğin ham oluyor.
Oh ne güzel oldu. Canıma değsin.
Ya Maysa ya aldı tabletimi. Al timsahları ham.
Heh. Ham olduğunda güzel oldu. Hemci. En güzeli ham olmandı.
Neredesin sen şimdi? Nereye gittin? Gemi yok. Gemi oradaymış tamam.
Seni oraya bir sokardım yoksa. Bir sokardım.
Ben şimdi seni oraya sokmasını bilirim. Ben şimdi oraya seni sokmasını bilirim. Gemiye bindim gidiyor. Neyse bak ya.
Neredesin?
Söylemem.
İsmimden görürüm zaten ben seni. Tamam gördüm. Geliyorum.
Beni sokacağını biliyorsan seni sokacağımı bilirim ben.
O nasıl bir şeydir? Geldim senin yanına.
Geldiysen gel.
Arkana baksana bir.
Beni oraya atamazsın.
Bal gibi de atarım. Gel bakalım sen. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Hoppa. Ben kullan.
Hayır, o gemiyi sürmeyeceksin. O gemiyi süremezsin.
Abi zaten şarjı doldu.
Maysa, şun...
Al.
Hayır, şarjı biterse benden değil Maysa. Bence tak. Şarjı dolmadı.
Tak o zaman sen de.
Ya Maysa benim şarjım var çünkü. O zaman Maysa şarjın bitecek.
Tamam.
Bir sorun yok ya. Aa, bekle olmuyor. O gemiyi süremezsin bu arada.
Şuraya bir buna.
Aldım. Tam taktım.
Bal gibi de takarım.
Ben de sana... Hayır gitme. Yetişmeye çalışıyorum. Arabayla daha hızlı yetişirim. Hadi Ali İhsan. Hadi Ali İhsan arabaya yetiş. Girdim. Geldim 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 geldim. Hayır timsahlı yere gitme. Araba geçemiyor oradan. Tamam gitmiyor. Güzel güzel güzel. Şimdi görsün sen. Şimdi görsün. Arkandayım arkandayım. Bindim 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 bindim.
Şimdi seni ben ne yaparım görürsün sen.
Hayır timsahlara gitme. Timsahlara gitme. Hayır hayır hayır. Ben bineceğim ona. Çık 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 çık. Çabuk çık. Çık oradan. Çık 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 çık.
Beni batırmazsan iyi olurdu. Bu sıcakta ben terlerim.
Gel bakalım sen.
Azıcık denize gideyim ben bari.
Evet gir orada denize gir. Arabayla nereye gidiyor? Bakacağım.
Beni gemiyle takip edemez.
Ederim tabii ki, ne alaka. Bak ya sanki denize girecek. Sanki denize... Oha çarptı.
Sen şimdi yürüsün Maysa. Şimdi yürüsün.
Al sana.
<laughs> Allah. Kimin?
Seni bir suya sokarsam görürsün.
Neredesin sen?
Tableti ver, tableti ver, tableti ver.
Maysa gitme.
Anne!
Dayak geliyor, dayak geliyor, dayak geliyor.
Anne o.
Dayak geliyor.
Ya video çekiyorum.
Gelme yanıma, yanıma gelme.
Maysa.
Hayır, sakın abininkini alamazsın. Yasak.
Anne bir şey yapacağım.
Yasak, hayır.
Ara abime güzel bir şey.
Hayır, abininkini bırak.
Tamam hadi Maysa, izin veriyorum bir dakika.
Burada değil. Madem izin veriyorsun, niye kovaladın? Madem izin veriyordun.
Hayır, şimdilik izin verdim sadece. Ben de izin verdim demek için kovaladım.
Git.
Maysa tabletini de ben alayım bari.
Ben seni bir güzel güzel baldan tatlı güzel bir şey yaparım da görürsün. Ne oluyor ya?
Şimdi ben seni o denize batırmasını biliyorum. Merhaba Maysa. Batırdım mı seni denize?
Aa, ben de geldim.
Aha, saldırıyorlar. Saldır. Bir kere daha saldır. Yuhu, öldün.
Yahu öldüm.
<laughs> Bak sen de öldün.
Öldük. Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum sana. Bir vuracağım tabletini verirsen. Bir tokatlayacağım. Bir tokatlayacağım, göreceksin. Seni gidi tokat.
Ya Allah'ım ya. Öldüm, yanımda timsah bekliyor.
Allah.
Isıracak bak. Gitti. Neredesin? Sen neredesin? Çabuk çabuk. Ben de çıktım. Hayır, çıkamadım, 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 çıkamadım.
Oh oh gelsin.
Çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Çıkamadım, çıkamadım. Çabuk çabuk çabuk. Denizden çık, denizden çık, denizden çık. Bir canım kaldı.
Oh iyi olmuş küçük cennet.
Buradan can almam lazım.
Etrafımda bir şey beklemiyorken.
Merhaba Maysa. Bye bye. <laughs> Seni yiyecekler mi ki?
Ya burada hiç timsah yok ki.
Bakayım. İndim. Gerçekten yok.
Timsahlar nereye gitti?
Sen kaçınca başka bir yere gittiler.
Aa, orada bir tane timsah var.
Ben de...
Ama dalıyorlarmış. Dalabiliyorlarmış timsahlar Maysa. Gelme. Dalma yani. Dal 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 dal. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Timsahlar nasıl dalıyor acaba?
Timsahlar karaya çıkabiliyorlar da.
Sen bir denesene dalmayı. Bakalım geliyor muymuş.
Abi timsahlar karaya çıkabiliyorlar da. Bunlar çıkamıyor işte. Gerçek timsahlar çıkabiliyor.
Maysa sen bir suya gir de dal, bakalım saldıracaklar mı?
Hayır, girmeyeceğim.
Saldırırlarsa direkt gel. Lütfen küstüm. Küstüm sana.
Tamam.
Hadi dal. Dal.
Dalmak istemiyorum. Çok kötü.
Dalınca olmuyor. Burada bile saldırmıyorlarsa dalınca ne olacak? Bak saldırmıyorlar.
Ama seni görürse fena olacak.
Görmüyor şu anda. Allah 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 Allah. Gördüler beni, gördüler beni, gördüler beni.
Ben de gördüm.
Bak dalabiliyorlarmış. Isırıyorlar mı? Bir denesene.
Sadece vuruyorlar.
Isırabiliyorlar mı?
Isırabiliyorlar mı bilmiyorum. Vuruyorlar sadece. Ben ağaçtan
Bismillahirrahmanirrahim. Girdim suya, girdim suya. Hadi. Neredesin sen? Ağaçlara mı tırmanacaksın?
timsahların oradayım.
Timsah yiyecek seni.
Ya çünkü o timsahlar bizi yemiyor ki. Anlaşmak istiyor seninle.
O zaman bunlar da anlaşmak istiyordur. Bak dal. Aa, anlaşmak istiyorlar, dalmıyorlar. Gelmiyorlar gerçekten. Anlaşmak istiyorlar bizle. Neredesin? Hadi dal. Dalmıyorlar, anlaşmak istiyorlar. Bak ben daldım. Dalmıyorlar, gördün mü? Anlaşmak için peşimden koşuyor bak. Gördün mü? Anlaşmak için peşimden koşuyor.
Burada beni hiç kimse yakalayamaz.
Maalesef görürse çok fena olursun ama. Sadece bir tane varmış.
Ne?
Onu yok edeceğim. Gel, gel, gel. Gel sen gel, gel. Hı, bak yok oldu. Başka timsah yok. Gölde çok güzel yüzebiliriz. Var mı? Var mı başka? Bir tane daha varmış.
Orada uzakta bir tane daha var.
Ben onu öldüreceğim. Dedi.
Gel kardeşim. Tam öldürdüm Maysa onu bak. Buradayım, burada öldürdüm onu.
Ayaklarımı ısırmıyorlar.
Isırmıyorlar, ısırmıyorlar. Yoklar ki hiçbir tane yok. Bir tane bile yok. Gerçekten. Bak yok. Gir. Gir denizin altına. Gir de bak. Korkaksın yoksa. Hadi gir. Bak hiç yok. Görüyor musun?
Tamam.
Gelirsen yanıma. Gelme, tamam. Ben böyle özgür özgür timsahsız yüzeceğim. Şeyim bitiyordu, havam. Gel. Havam bitiyor, havam bitiyor, havam bitiyor. Bak burada da yok timsah, gördün mü?
O zaman özgürce de alabilirim. Neredesin?
Buradayım, arkanda. Merhaba. Suyum, havam azaldı.
<laughs> Havam azaldı. Kırmızı kırmızı.
Çıktın mı?
Çıktım. Abi senin yok ettiğin timsahlar var ya. O timsahlar konuşan timsahlara dönüşüyor.
Aha. Hayır.
Şimdi.
Hayır. Yok ediyorum ben onları. Yok oluyor. Gerçekten hala yok. Gelebilirsin.
Gelmek istemiyorum.
Havam bitiyor. Havam bitiyor. Havam bitiyor. Kırmızı kırmızı. Oh. Dalıyorum şu anda. Neredesin?
Benim anahtarım var bu arada.
Aç onu o zaman ayıyı. Açsana. Burada ayı var ya burada. Hadi aç onu. Aç. Özgür bıraktım.
Ya ben azıcık yemek yiyeceğim dolaptan, çok acıktım.
Tamam ya. Arkadaşlar ben de bu videoyu burada bitireyim. Part 5'te görüşürüz. Bu arada 13 gün sonra tekrar yapacağım Kral kanal adımı. <laughs> Bay bay.